Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Titan Piter maçı 29. uzatmaya gidince artık biz de neler oluyor bir görelim artık moduna girdim ve bu eziyetten sizi kurtardım galiba. En azından 350 kişiyi kurtardım. 350 bekleyen kişiyi. Evet, bu ikinci uzatma. Ne ikincisi? Kaçıncı? Üçüncü uzatma. Ve round'un başında manyak öldü. 4 kişi kaldı Titan takımı. Bu maçı kazanan takım CLG ile karşı karşıya gelecek. Rusların nickleri çok ilginç olduğu için yüksek ihtimal ben yine bu nickleri okuyamayacağım. Evet, Ubikue mesela ilginç bir nick. Evet, B tarafında oynuyor Titan takımı. Kenny yukarıya zoom açmış. Yukarıdaki oyuncu ıska geçti. Waterfalls'dı o. Kenny şimdi onu öldürdü. Bu arada A'daki oyuncular da B'ye doğru yönelmeye başladı. Apex Plant'teki oyuncu Waylander'ı öldürüyor. Hemen buraya doğru yöneliyor. Evet, burada bir oyuncu var. T tarafından gelen bir oyuncu var. Peter takımında. Peter diyeyim ben ona. Artık nasıl okunuyorsa. Nasıl yazıldıysa öyle okuyalım ve kurtulalım. Apex buraya bakıyor ama T'deki oyuncuyu unuttu diyebiliriz. Buradaki oyuncuyu şimdi öldürdü. Hemen arkasından çıktı fakat frag alamıyor orada ve 22-21 oluyor skor. Peter lehine. Peter. Peter neyse. Peter. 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 Peter yani. Peter Peter'dir. Evet, 22-21 oldu. Kaç olan kazanıyor? Kaç olan kazanıyordu? Normalde 22 olan kazanıyordu. 21-21 olduğuna göre 25 olan mı kazanıyor? Evet, 25 olan kazanıyor olması lazım. Evet, 25. 25 olan kazanıyor. 24-24 olursa yine beraber olacak. Yine uzatma olacak. Öyle gidecek işte. Evet, Titan takımı sadece manyağı B'ye göndermiş. Waylander manyağı B'de öldürüyor round'un başında. 4 kişi kaldı Titan. Şimdi Molotov geldi buraya. Ortayı çok da agresif tutmuyor aslında. Daha doğrusu aktif tutmuyorlar diyelim. Waterfalls tek başına AWP ile bakıyordu.
Evet, Hodge. Boru'da tek başına. Bu arada smoke var. X6 şimdi oraya girecek. Girmeye çalıştı. Hodge'u gördü ve öldürmeyi başardı. Böylelikle 4'e 4 kalmış oldular. Waterfalls X6'yı öldürüyor. Kenny S arkadan ölüyor ve Apex tek başına kaldı. Piter takımı skoru 23-21 yaptı. Yani 2-0 olmuş oldu böylelikle. Buranda kazanırsa beraberliği garantilemiş olacak Rus takım. T tarafına da geçtiklerinde bir round alırlarsa CLG ile karşı karşıya gelecekler. Evet, beklenmeyen bir skor aslında. Normalde herkes bu maçın Titan için çok kolay geçeceğini zannediyordu. Fakat gördüğünüz gibi sürpriz oldu. CSGO'da işte böyle bir olay var aslında. Kimin kimi yeneceği de pek belli olmuyor. Özellikle bu tarz büyük turnuvalarda daha çok sürpriz oluyor aslında. Evet, ortayı kullanacak Titan. Manyak yine B'de. X6 abi. X6 deyip geçeriz biz. Biz Türk'üz. Hemen kendimize doğru uyarlayıp X6 deyip yolumuza devam ederiz. Bu arada Flash'la garajı açıldılar. Garajda kimse yok. B ağırlıklı oynuyor Titan takımı. Waylander Plant'te. Smoke attı Boru odasına. Bir tane de flash attı. Şimdi B'ye birden hareketlendi Titan. Bir flash daha atıyor. Çok fazla bombayla zaman harcaması iyi olur. Çünkü girmeye başladı Titan takımı. Solunda oyuncular var Waylander'ın ama hiç fark etmedi. Plant'e kadar girmeyi başardı. Titan oyuncuları Ubikue'den bir ıska. Yukarıya iki flash geldi. Ubikue'nin hayatı kaydı orada adeta. Ama yine de geçer geçmez körlüğü Apex'i öldürdü. Plant'te Kenny S var. Boru odasında X6 var. Kenny S'in üzerine oynuyorlar. Kenny S'i öldürmeyi başardılar. Tek başına kaldı. Nick'ini okuyamadığım X6. X6 iki oyuncuyu öldürdü. Mermisini değiştirdi. Yakında bir oyuncu var. Smoke geldi. Hemen diğer tarafa giderse daha güzel olur onun için. Gitmedi. Smoke'tan bir şansımı deneyeyim bari dedi. O da olmadı. 3-0 kazanıyor Piter takımı. Yalnızca bir round daha almaları gerekiyor. Extense diyorum ben ona. Evet, yalnızca bir round alacaklar arkadaşlar. Çok değil, bir roundçuk kazanmak için. Evet, eğer Titan'ı mağlup ederlerse Gamers 2 CLG maçının kazananı CLG ile oynayacaklar.
O yüzden yalnızca bir round kazanmaları gerekiyor. Şu anda çok da fazla acele etmemeleri lazım. Rehavete kapılmamak lazım. Acele ederlerse Titan çok rahat bir şekilde öldürür. Belki onlar da 3-0 yapıp bir uzatmaya daha gitmesini sağlayabilirler. Evet, bir boost görüyoruz burada. Çok başarılı bir şekilde yaptılar. Ve yukarıya atmayı başardılar. İçinizden gelen oha sesini duyar gibiyim. Harbiden oha yani, bunu işiniz gücünüz yok mu diyeceğim, diyemiyorum. Adamların işi bu. Öyle de bir olay var. Evet, Apex umarım ortadan açılmaz. Açılırsa ölecek çünkü şu anda çok önemli bir an Titan takımı için. Evet, Molotov geldi Boru'ya. Piter takımı çok da acele etmiyor. Tahmin ettiğim gibi mantıklı olanı yaptılar. Biraz oyunu soğutuyorlar. RPK Waylander'ı öldürdü. 4 kişi kaldı. Peter'ler. Sizi gidip Peter'lar sizi. Evet, şu anda A'ya doğru yöneliyorlar. Waterfalls Apex'i öldürdü. Artık B'yi bırakmaları lazım ama hala bırakmıyorlar. Kenny's'ten bir frag, Manyak'tan bir frag. Kenny S bir kişiyi daha öldürdü kapı tarafında. Hodge tek başına kaldı. Hodge. Interesting bir nick'tir. Onu da Manyak öldürüyor. 24-22 oluyor skor. Tek bir round. Sadece bir round kazanmaları lazım ve ilk denemeleri başarısız oldu. Evet, tabi burada kennyS'in AWP'si önemli bir etken arkadaşlar. Ruslara vefatlayan da kennyS'in ta kendisidir. Orada plantte iki kişi vurması direkt round'un seyrini değiştirdi. Evet, Waylander tek başına B'ye bakıyor. 3 kişi ortada, bir kişi A tarafında. Piter takımı Kenny boost'a bakan oyuncu ve Waterfalls'u direkt öldürdü Kenny. Round'un başlangıcında diyebiliriz. Henüz 15-20 saniye geçmişti. Evet, Titan takımı yine rakibi 4 kişi bırakıp. Aa, bu arada Hodge hiç beklenmeyen bir hareket yaptı. Apex nasıl geçirmiş onu oraya? O da büyük bir soru işareti tabii ki. Bu arada iki kişi B'de hala Titan oyuncuları. RPK ve X6 tutuyor B'yi. RPK yakın mesafede ilk gelen oyuncuyu öldürmeyi başardı. Smoke'tan çıkan Yobukiyo var. Onu da öldürdü Apex de. Face Crack'i öldürdü. 24-23 oldu. Bir uzatma daha izleyeceğiz. Uzatmaların haddi hesabı yok.
Kenny'e bela okuyanlar var. O AWP'yi yavaşça yere bırak evlat diyorlar. Chat'te şu anda. Evet, Kenny S 48 vurmuş arkadaşlar. 48. Yani 48 vurmuş. Yani maşallah. Kardeşim. Yakıyorsun hani demek istiyorum. 48 nedir abi yani? 48 nedir yani? Hani 48. Çok hoş değil yani. Evet, Kenny dünyaları fethetti. Smoke içinde herkes kör. Kör kör koşmaya çalışıyorlar. Manyak Facecrack'i öldürdü. Kenny bir şeyler yapmaya çalışıyor smoke içerisinden. Bir kişi daha geçti Kenny'nin önünden. Waterfalls manyağı öldürdü. Kenny çok ortada. Ubik Apex'i öldürdü. Ubik'ten bir frag daha. RPK hemen durma müdahale ediyor. Derken 2'ye 2 kaldılar. Çok kritik. Bir uzatma daha izleyebiliriz. Waterfalls şimdi C4'ü kurmaya başladı. RPK arabada molotofunu attı plante. Waterfalls'un ölmemesi lazım. Hodge'un pozisyonu o kadar da iyi bir pozisyon değil. Zaten oraya molotof geldi. Derken Waterfalls ölüyor. RPK'da Hodge'u öldürüyor. Hodge ve bir uzatma daha. Hadi bakalım, 40'a kadar gidecek galiba bu maç. En kötü ihtimal sabaha kadar izleriz. Bakalım. Evet, uzatmaların ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. Dördüncü uzatmayı izleyeceğiz şimdi. Dördüncü uzatmayı bastıra bastıra 10 kere söylüyorum. Dördüncü uzatma. Bakalım ne olacak. Evet, Kenny hala 48. Evet, dördüncü uzatmaya Titan takımı CT olarak devam ediyor. Ve 2 AWP aldıklarını görüyoruz. Nick'ini okuyamadığımız X6 ve Kenny her zaman olduğu gibi tabii ki Magic Stick ile. Bu arada B'yi hızlı oynadılar. X6 Facecrack'i öldürdü. İkinciyi de vuruyor X6. AWP şampiyonu oldu birden derken Waylander smoke içerisinden onu öldürdü. RPK da yukarıdan yardım ederken Waterfalls'u öldürdü. Kenny S'den bir frag. Kenny S'den bir frag daha. Kenny skorun 25-24 olmasını sağladı. Böylelikle 2 frag X'ten, 2 frag Kenny'den, 1 frag RPK'dan 25-24.
Evet, bitmeyen maç yapmışlar. Katowice 2015 offline elemelerinde gerçekten bitmeyen bir maç. Şu anda CLG maçının, yani CLG'nin ikinci maçının bitmiş olması lazımdı şimdiye kadar, bu kadar sürede. Evet, Apex ortaya yakın A tarafına yöneldiler. Hemen Kenny'ye dönüyoruz. Adam sonuçta 50 adam vurmuş. Herhalde bu roundda bir şeyler yapar. Kenny Forklift'te geçenleri engellemeye çalışacak. Manyak şimdi orada bir kişiyi öldürdü. İki kişi ölüyor birden. Kenny tek başına kaldı oralarda. Forklift'te zıpladı. Sağındaki oyuncuyu bilmiyor. Biliyormuş Kenny. Biliyor. Çünkü Vak. Kenny ikinciyi de vurdu. Kenny mükemmel oynuyor. Hodge Kenny'yi öldürdü sonunda. Tek başına kaldı. 22 canı var. Onu da X6 öldürdü. 26-24 oldu. Titan takımı bu sefer kararlı bir şekilde arka arkaya 2 round kazandı. Bu roundu da kazanırlarsa 3-0 yapmış olacaklar. Ve Kenny S, Kenny A A olacak. Herkes Kenny'nin üzerine atlayacak bu maçı eğer Titan takımı kazanırsa. Çünkü adam 52 vurdu yani. 52 vurdu. O yüzden ben takım arkadaşı olsaydım ağzını burnunu kırarak, yani yüksek ihtimal gerçekten üstüne atlardım. Helal koçum derdim. Böyle bir olayda ama sanmıyorum ki Titan oyuncuları böyle bir şey yapsın. RPK Waylander'ı öldürdü. Kenny'nin 5 canı kaldı. Kenny'nin ölmemesi lazım. Kenny ölürse bütün taşlar yerinden oynuyor arkadaşlar. Titan takımı birden vefat oluyor. Manyak Facecrack öldürdü. Kenny 5 canlı hoca öldürüyor. Tekrar çıkacak Kenny. Şu an haplı durumda. 53 vurduğu için tabii ki. Bunun da gazıyla. Olmazsa biz sadece Kenny'yi izleyelim. Böyle bir oyun olsun. Evet, Smoke'tan çıktı. Kenny 5 canlı ikinci adamını vurdu. 27-24 oldu. Kenny 54 oldu. Evet, 54 oldu. GG yazdı <laughs> Kenny. Adam GG yazdı abi. Evet, Rus takımı ise gayet ciddi bir şekilde sadece red yazarak Kenny'nin bu hareketine cevap veriyor. Evet, Titan takımı bu kadar mucizeden sonra bu maçı kazanırsa CLG'ye karşı oynayacak ve efsane bir maç olacağını tahmin ediyorum. CLG de çok iyi hazırlanmış. Titan'da da Kenny S var. 54 vuran bir Kenny S. Evet. Manyak 35, RPK 32, X6 28 ve Apex 31 kişi öldürmüş. Titan takımında Peter'de Waylander 39, Facecrack 37, Waterfalls 31, Ubique 28 ve Hodge 32 kişi öldürmüş.
Evet, galiba Titan takımı ready yapmadı. Zannediyorum ki. Evet, henüz Titan ready yapmamış. XT yaptı ya diyorsunuz. Ha, XT yapmış, evet. Profesyonel oyuncuların 10'da 9'u XT'yi yapıyor arkadaşlar. Çünkü XT bu yani rakibi çıldırtan şeylerden bir tanesi. Evet, manyak ready yazdı. Gerçi profesyonel bir ortam olduğu için Kenny de bu arada nickini değiştirdi. Sadece S'yi büyük yazdı. Halbuki hepsi büyükken daha güzeldi bence. Sonuçta 54 adam vurmuşsun. Yani 54. Hepsinin büyük olması daha iyidir. Ki hala büyük görünüyor Nick'i. Evet, Titan takımının yalnızca ve yalnızca bir round kazanması gerekiyor Piter karşısında. Bu roundu kazanırlarsa CLG'ye karşı mücadeleleri başlayacak uzun bir süreden sonra. Kenny tek başına B gitti. Özür diliyorum. RPK ve Manyak da oradaymış. Ortaya çıkıyor bu arada Apex çok rahat bir şekilde. Evet, Kenny hemen konumlanıp ortaya bir smoke atacak sanırım. Attı smoke'unu. Ve B'ye doğru yürümeye başladı. Evet, Kenny'sin yakınında Waylander var. Onu duymuş olması lazım derken zıplayıp kaçıyor Waylander. X6 yine ortada. Sürekli ortada oynuyor zaten. Bu arada B'yi yavaş yavaş ele geçirmeye çalışıyorlar. Hodge Apex'i öldürdü. 4 kişi kaldılar. Oradan bir kafasını gösterse Kenny onun ağzını burnunu kıracak ama kıramadı. Molotoflar geldi. Kenny çekti tek 9'u. Battal Gazi maşallah. Maşallah yukarıda Waterfalls var. 4'e 4 durumdalar. Waterfalls'un ölmemesi lazım. Eğer bu roundu kazanmak istiyorlarsa plantteki oyuncuyu fark etti sanırım Kenny. Şimdi şansını denedi, olmadı Waylander. Manyağı öldürdü Waylander. Mükemmel iki headshot. Mükemmel iki headshot. RPK'da Waylander'ı öldürüyor. 2'ye 3 durumda kaldı Titan takımı. X6 RPK ikilisi eski topraklar. Source'un kralları bunlar aslında arkadaşlar. Bu iki oyuncu. RPK Source efsanesiydi. X de aynı şekilde. Evet, RPK Plant'te X boru odasında kutunun yanında bekliyor. Bir kişi CT'de, iki kişi yukarıda. Piter takımında. Yukarıdan şimdi ses yaptılar. RPK onları duydu. Aşağıya bakmaya devam ediyor. Yukarıdaki oyuncular hala bekliyor. Flash atıyorlar. Şimdi aşağıdaki oyuncuyu gördü RPK. X alttan bir frag. Ubik'ten bir ıska. RPK Waterfalls öldürüyor ve kazanan taraf Titan oluyor. Uzun bir maçtan sonra 4 uzatma yaşandı ve 28-24 Titan takımı kazandı. Birazdan Titan CLG maçı ile yayına devam edeceğiz. Base'den ayrılmayın. Titan CLG birazdan.